Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda ülkemizde en çok tercih edilen kadın adlarını birlikte göreceğiz. 2023 yılında açıklanan verilere göre liste hazırlanmıştır. Türkiye'de en çok kullanılan 30 kadın ismi. 30. Yağmur 153.658. Kökeni Türkçedir. Havadaki su buğusunun yoğunlaşmasıyla oluşan ve yeryüzüne düşen yağışın sıvı durumunda olanıdır. 29 Şerife 155.375. Kökeni Arapçadır. Anlamı şerefli, kutsal, soylu ve temizdir. 28 Havva 157.426. Kökeni Arapçadır. Kutsal kitaplara göre yaratılan ilk kadındır. Ayrıca esmer kadın anlamına gelir. 27 Aynur 157.487. Kökeni Türkçe ve Arapçadır. Ay ışığı anlamına gelir. 26 Tuğba 161.192. Kökeni Arapçadır. Güzellik, iyilik, hoşluk anlamına gelir. Aslen Arapça Tuba kelimesinin Türkçe'ye uyarlanmış halidir. Arapça Tuba kelimesinin anlamı ise cennette bulunduğuna inanılan, kökü yukarıda, dalları aşağıda büyük bir ağaçtır. 25 Fadime 161.674. Kökeni Arapçadır. Fatma isminin bir versiyonudur. Fatma adının anlamı ise çocuğunu sütten kesen kadındır. Ayrıca Hz. Muhammed'in ilk eşi Hz. Hatice'den doğan kızının adıdır. 24 Hacer 162.822. Kökeni Arapçadır. Anlamı taş, kayadır. Bunun yanında İsmail peygamberin annesinin adıdır. 23 Sevim 165.011. Kökeni Türkçedir. İlk anlamı sevgidir. Ayrıca bir kimsede bulunan ve o kimseyi başkalarına sevdiren özellik anlamına gelir. 22 Aysel 167.621. Kökeni Türkçedir. Ay gibi parlak, ışıklı, güzel anlamına gelir. 21 Songül 180.062 kişi. Kökeni Türkçe ve Farsçadır. Bu isim son doğan kız çocuk anlamındadır. Aslen bu anlamdaki dileği ifade eder. 20 Leyla 183.046. Kökeni Arapçadır. Anlamı gecedir. Ayrıca saçları gece gibi simsiyah olan kadın anlamına da gelmektedir. Arabi ayların son gecesi de Leyla olarak adlandırılır. 19 Rabia 183.753 kişi. Kökeni Arapçadır. Arapça dördüncü anlamına gelir. Ayrıca saatteki salisenin 60'ta birini ifade eder. Rabia kelimesi Tanzimat'tan sonra memurlukta bir rütbe olarak da kullanılmıştır. 18 Dilek 189.613. Kökeni Türkçedir. Dilenen, istenen şey anlamına gelir.
17 Kübra 191.581 kişi bu ismi taşımaktadır. Kökeni Arapçadır. En büyük, çok büyük olan anlamına gelir. 16 Sultan 196.159. Kökeni Arapçadır. Padişah, hükümdar anlamına gelir. Ayrıca hükümdar ailesinden olan kadınlara verilen addır. Sevilen, beğenilen, baş tacı edilen anlamı da vardır. 15 Melek 196.651. Kökeni Arapçadır. Tanrı ile insan arasında aracılık yaptığına ve nurdan olduğuna inanılan manevi varlığın adıdır. Ayrıca terbiyeli, uysal kimse anlamına gelir. 14 Hülya 197.805 kişi. Kökeni Arapçadır. Anlamı tatlı düştür. Ayrıca kuruntu, vehim, hayal anlamları da vardır. 13 Yasemin 212.401 kişi. Kökeni Farsçadır. Beyaz, kırmızı veya sarı renkli kokulu çiçekler açan bir ağaççıktır. 12 Büşra 212.609 kişi. Kökeni Arapçadır. Müjde, sevinçli haber anlamına gelir. 11 Özlem 234.644 kişi. Kökeni Türkçedir. Bir kimse veya bir şeye duyulan aşırı görme, kavuşma arzusu, hasret anlamına gelir. Özlem ismi Türkçe kökenli en popüler kadın ismidir. 10 Esra 248.181 kişi. Kökeni Arapçadır. En çabuk, pek çabuk anlamına gelir. 9 Zehra 266.635 kişi bu adı taşımaktadır. Kökeni Arapçadır. Yüzü pek beyaz ve parlak olan kimse anlamına gelir. 8 Merve 293.290 kişi. Kökeni Arapçadır. Anlamı çakıl taşıdır. Ayrıca Mekke'de hacıların 7 kez gidip geldikleri kutsal dağın adıdır. 7 Meryem 317.592. Kökeni Arapçadır. İsa peygamberin annesinin adıdır. Ayrıca dindar kadın anlamına gelir. 6 Elif 548.883. Kökeni Arapçadır. Arap alfabesinin ilk harfidir. Bunun yanında ince uzun boylu kız, alışmış, alışkın anlamına gelir. 5 Zeynep 696.815 kişi. Kökeni Arapçadır. Değerli taşlar, mücevherler anlamına gelir. 4 Hatice 727.133. Kökeni Arapçadır. Erken doğan kız çocuğu anlamına gelir. 3 Emine 800.144. Kökeni yine Arapçadır. İnanılır, güvenilir anlamına gelir. Bunun yanında sakıncasız, tehlikesiz, yüreğinde korku olmayan korkusuz anlamları da vardır. 2 Ayşe 933.944 kişi bu ismi taşımaktadır. Kökeni Arapçadır. Rahat ve huzur içinde yaşayan anlamına gelir.
1. Fatma. Türkiye'nin en popüler kadın ismi Fatma'dır. 1.190.675 kişi bu ismi taşımaktadır. Kökeni Arapçadır. Çocuğunu sütten kesen kadın anlamına gelir. Ayrıca Hz. Muhammed'in ilk eşi Hz. Hatice'den doğan kızının adıdır. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.